Dediğim gibi aslında kaçak sabotörün niyeti kötü değil. Huzurunu korumak üzerine kurulu bir yapı. Elbette ki başına gelen her şeyi çok derinlemesine analiz etmen gerekmiyor. Ama buna senin karar vermen lazım. Hangisi senin için önemli? Yani rahatını hangi düşünce için bozacaksın? Huzurunu hangi durum için bozacaksın? Eee, bunlara senin karar vermen gerekiyor. Eğer her şeye huzurum kaçacak diye kendini uzaklaştırırsan öğrenmen gereken şeyleri de zamanında öğrenemeyeceksin. O yüzden bunu anlamak, nerede devreye girdiğini görmek önemli. Çünkü bunları uygulamadığında yüzeysel ilişkiler, ertelenmiş kararlar, bastırılmış öfke ve zamanla biriken iç huzursuzluk ortaya çıkıyor. Çünkü bir sürü şeyi ertelemiş oluyorsun. İnsanlara kendini ifade etmediğin için, sınırlarını çizmediğin için insanların sürekli sana saygısızlık yaptığını görüyorsun. Bir şeyler değişmiyor ama. Sürekli o saygısızlığı yapıyorlar. Ya da kimse beni anlamıyor diyorsun. Ama sen kendini anlatmıyorsun aslında. Bunun için bir çaba da sarf etmiyorsun. Çünkü onların anlaması lazım. Ve bu şekilde bu birikimler ilişkilerde gittikçe daha da büyük problemler, sıkıntılar yaşamana, hiçbir şey olmasa bile senin iç huzurunu daha fazla bozmaya sebep oluyor. Bunu yanında taşımaya devam ediyorsun. Bu sana bir yük oluyor. Ben bunu yaşadım. Uzunca bir süre niye kendimi ifade etmek zorundayım? Niye insanlar beni anlamıyor? Karşımdaki insan da aynısını söylüyorsa nasıl olacak? Ya da ben kendimi ifade etmediğim zaman karşımdaki insan beni nasıl anlayabilecek ki? Zihnimi okuyamıyor. Benim neler yaşadığımı bilmiyor. Nasıl bir deneyimim olduğunu bilmiyor. O yüzden bu tarz şeyleri biriktirmek yerine bunu söyleyip en azından daha sonra ben zamanında bunu niye söylemedim diye kendini suçlamanı engellersin. İçinde tutmaktan daha iyi. Ve bunu söylemeye başladıkça, kendini ifade etmeye başladıkça, sınırlarını çekmeye başladıkça zaten bunu agresif bir şekilde söylemiyorsun. Pasif agresif bir şekilde de belli etmiyorsun. En büyük korkumuz genelde o oluyor. Şimdi ben bunu dile getirirken sinirleneceğim. Bunu yapmazsan daha büyük sinirle ortaya çıkıyor. Bunu fark etmek, bu tarz şeyleri biriktirmek yerine zamanında söylemek gibi zamanla gelişen bir yetenek. Bunu çünkü çok uzun bir süre boyunca bu sabotörü dinliyorsun aslında. Bu tarz bir süreçte onu ne zaman dinleyeceğine karar vermek hemen olan bir şey değil. Ama anlaşma kısmı, onunla iletişim kurma kısmı geliştikçe çok daha rahat bir hale geliyor.